Bakayım ben deneyeyim mi?
Dene bir.
<laughs>
Ama medkitiniz varsa.
Yok.
Dene bak. Ne yapıyoruz? Hayır.
Ne yapıyorsun? Kim yaptı onu?
Hayır yapacağım.
Ben yapmadım.
Ya Yiğit yapma.
Tamam, ben, canım az medkit olan var mı? <laughs>
Hayır, asıl soru ben buradan nasıl çıkacağım?
Ya çıkarsın ya.
Eee, ya çıktın. Sen gerçekten edit yapıyorsun.
E, ilerletmiyor.
Bak bu deliğe atlayabilirler belki.
Aa.
Ya.
Aynen bunları atlarlar. O, oraya atlamaya çalışıyor be.
Bak şöyle bir delik yapıyorum. Çalış.
Ve öl.
Zor ya. Zor zor. İmkansız.
Yapma Yiğit.
Tamam tamam.
Aa, adam düşmüş.
Adam düştü.
Aynen.
Aha! Bir saniye, ne çıktı oradan Bora?
Şu.
Adam düşmüş aşağı. Aa, sıkıyorlar. Ha.
Hayır, adam direkt şuradan atladı.
Bir saniye.
Anladınız mı olayı?
Ben yukarı gidiyorum.
Bizim adam ne yapıyor ta orada?
Ben de bilmiyorum da.
Oy, headshot dedim çok pis.
Burada ben çalacağım.
Evet gitmiş. Zaten ben uğraşmam oraya kadar uçmaya.
Abi.
Ben uğraştım biliyorum ya.
Aa düştü. Oo. Beyler siz görün.
Oha!
Abi altı kişi düştü, altı.
Of!
Hayır.
Ben bütün loot'u aldım gelene kadar.
Yemin et.
Bak loot'a bak loot'a.
Met, Medkit yok mu medkit?
Çok iyi taktik.
Bak kaç kişi.
<laughs>
dört beş kişi atladı.
Hayır, bir de alan yeri ya, alan var.
Medkit var mı?
Adam var. Hmm.
Medkit olan var mı?
Hayır.
Aga be. Orası mı? Adam orada mı?
Nerede adam işareti?
Adam altmış bir vurdum da adamın eğimine.
Öldü.
Adamın eğimine hasta oldum ben.
Uy, aldım. Ayakta.
Oradaki sarı silah.
Abi kaç kişi düştü ya.
Şurada da var, şurada da var.
Ben bana neden bu sefer?
Yukarıda da var.
Siz orada görmediniz. altmış altı vurdum. Öldü.
Adamda iki tane blaster mı var?
Tamam.
Onu ben alacağım. Sana
Al şunu al.
Canıma olan var mı?
ne alacağım?
Yok bunda.
Bence win alırız. Oğlum bir şey diyeceğim. Sağlık kitini falan var mı? Canım aşırı az.
Ama abi taktik nasıl? dört kişi falan beş kişi düştü.
Düşünsene.
Aynen beş altı kişi düştü.
Birisi alandan kaçıyor şöyle. Buradan düşüyor ve win falan. <gasps>
Siz orada bazılarını görmediniz.
Benim
Benim gözümün önünde atlayanlar oldu.
Hayır hayır ben e, şey ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Onlar mı aldı?
Şurayı şuraya düşüyordu adam, orayı kapattım böyle adam adamı yere yaptım, yapıştırdım.
Wow.
Oh!
Ne oldu?
Ne oldu harbi?
Adam aşağı mı düştü? Ne oldu?
Bu kadar kolay olmamalıydı.
Hayır aşağı düştü. Ben tam kapattım, adam aşağı düştü.
Abi bu kadar.
Çok güzeldi. Yine aynı taktik. <laughs>
Ok.
Çok beleşti.
Ben onun köprü taktiğiyle bina aldık ya.
Tekrar.
Aynen ha.
İlk önce bir kişi düştü, sonra arkalarına dört beş kişi.
beş altı kişi düştü.
Onları
Ben ama efsane taktik yaptım.
ya taktik benim
Abi ne kadar kolaydı.
E şey tam böyle adamın atladığını gördüm.
aklımdan geldi.
Orayı kapattım. Adam gelince e, adam düşünce hemen açtım.
Ya benim ta taktik benim aklıma geldi.
Aynen kan sayesinde aldık bu malı. Bunu inkar edemem.
Ama çok beleşti.
Ya çok ay, ama sonuçta bin yani. Yani. <laughs>
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben gold taktiksel kill bile almadım.
Ben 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 kill bile alamadım.